Adalet ve affetme. Yani iki kelime ama aralarındaki dengeyi bulmak, özellikle de toplumun vicdanını kanatan o ağır suçlar konu olunca neredeyse imkansız hale geliyor. Şöyle bir düşünmeni istiyorum. Binlerce insanın ölümünden sorumlu birini, mesela bir terör liderini, affetme yetkisi kimde olmalı? Devlette mi, mecliste mi, yoksa o binlerce kurbanın ailesinde mi? Bugün senin için incelediğimiz kaynak işte tam da bu zor sorunun kalbine iniyor. Serdar Bayram'ın Kökler ve Hakikat Türk'ün Yolu kitabından bir bölümü aldık önümüze. Bu metin adalet, kısas, af yetkisi, bütün bu kavramları hem Kuran ayetleri hem de kadim Türk töresi üzerinden masaya yatırıyor. Yazarın Allah ile aldatma dediği bir şey var. Yani adaletin siyasi çıkarlara alet edilmesine karşı duruşu çok keskin. Hazırsan bu karmaşık ama bir o kadar da hayati konunun katmanlarını tek tek aralayalım. Şimdi metin çok güncel bir yerden başlıyor. Bir terör elebaşının affedilme ihtimali. Hepimizin duyduğu, tartıştığı bir konu. Peki yazar bu tartışmayı hangi temel İslami ilke üzerinden ele alıyor, nereden giriyor konuya?
Yazarın argümanının tam merkezinde İslam hukukundaki kısas ilkesi var.
Kısas.
Evet, bu kavram genelde hani göze göz, dişe diş gibi bilinir ama yazar bunun çok daha derin bir anlamı olduğunu söylüyor. Özellikle Bakara suresinin 178. ayetine odaklanıyor. Ayet, bir cinayet durumunda misliyle cezanın yani kısasın esas olduğunu söylüyor.
Tamam, buraya kadar bildiğimiz kısım.
Ama hemen ardından eklediği şey, işte bütün tezini üzerine kurduğu yer burası, affetme hakkı sadece ve sadece öldürülen kişinin kardeşine, yani ailesine, velisine aittir diyor.
Bir dakika, bu çok radikal bir yetki devri aslında.
Kesinlikle.
Çünkü modern hukuk sistemlerinde ister cumhuriyet olsun ister monarşi, af yetkisi neredeyse her zaman devletin başındadır. Bir kanun çıkar, bir başkanlık affı olur. Yazar neden bu gücün kesinlikle devlette olmaması gerektiğini savunuyor? Yani sorun devletin bu yetkiyi kötüye kullanma potansiyeli mi?
Tam olarak bu. Yazarın bakış açısına göre devlet, adaletin uygulayıcısıdır, sahibi değil. Devletin görevi ne? Kısasın adil bir şekilde uygulanmasını sağlamak, düzeni korumak, insanların kendi başına intikam alıp bir kaos yaratmasını engellemek. Ama bir katilin hayatı hakkında karar verme, ona affetme ya da ondan bir diyet yani kan parası isteme hakkı devlete verilmiş bir hak değil.
Değil.
Bu hak, canı alınan kişinin en yakınlarına, onun acısını yaşayanlara ait. Yazar, devletin bu hakkı alıp kendi siyasi veya stratejik çıkarları için kullanmasını düpedüz mağdurun hakkının gasp edilmesi olarak görüyor. Bu, ona göre Kur'an'ın ruhuna aykırı.
Yani yazarın çizdiği tabloda devlet bir nevi mahkemenin mübaşiri gibi.
Çok güzel bir benzetme.
Adaletin tecelli etmesi için düzeni sağlıyor, kararı uyguluyor ama kararı veren hakimin, yani bu durumda mağdur ailesinin yerine geçip ben affettim, konu kapandı diyemez. Aynen öyle. Derse kendi varlık sebebini inkar etmiş olur. Hatta metin bu kişisel boyutu daha da güçlendirmek için Maide suresinin 45. ayetine de atıfta bulunuyor. O ayette kim hakkından vazgeçerse, yani affederse, bunun kendi günahları için bir kefaret olacağı belirtilir.
Aa, bu çok ilginç.
Yani ne demek bu? Affetme eylemi affeden kişinin ruhani dünyasıyla, vicdanıyla, Allah ile arasındaki bir mesele. Bir meclis komisyonunda oylanacak politik bir konu değil, son derece kişisel, manevi bir karar.
Anladım. Yazar af yetkisini tamamen mağdurun ailesine vererek devletin elinden alıyor. Peki aklıma şu soru geliyor. Ya devlet bu kuralı çiğnerse? Yani politik bir karar alıp konjonktür öyle gerektirdiği için ailenin rızası olmadan o katili serbest bırakırsa, yazarın terminolojisinde bunun adı ne oluyor?
İşte bu eylemin adı çok net ve ağır. Zulüm.
Zulüm.
Evet. Haksızlık, adaletsizlik, haddi aşma. Yazar için bu öyle basit bir hukuk ihlali falan değil. Bu, devletin kendi vatandaşının en temel hakkını elinden alması, adaleti ayaklar altına almasıdır. Bu noktada Ali İmran suresinin 57. ayetini hatırlatıyor. Allah zalimleri sevmez.
Hmm.
Bu ifade konuyu hukuki bir tartışma olmaktan çıkarıp doğrudan ilahi bir prensipe bağlıyor. Devletin bu eylemi onu Allah katında zalim konumuna düşürüyor.
İşte burası işin rengini değiştiriyor çünkü bu sadece ahlaki bir kınama değil anladığım kadarıyla. Yazar bu zulüm eyleminin devletin geleceği yani bekası içinde çok somut sonuçları olabileceğini söylüyor. Bu bağlantıyı nasıl kuruyor?
Evet, bu metnin en çarpıcı iddialarından biri bu. Yazar diyor ki, zulüm sadece ahirette cezalandırılacak bir günah değildir. Aynı zamanda bu dünyada toplumsal bir çöküşün de reçetesidir.
Nasıl yani?
Argümanını desteklemek için yine Kur'an'a başvuruyor ve Kasas suresinin 58. ayetini örnek gösteriyor. Ayette, zulmeden nice memleketleri helak ettik deniyor. Yazar bunu şöyle yorumluyor, adaletin olmadığı, mağdurun hakkının gasp edildiği bir toplum, temeli çürük bir bina gibidir.
Er ya da geç yıkılır.
Er ya da geç yıkılmaya mahkumdur. Devlet adaleti sağlamak yerine zulmetmeye başladığında kendi meşruiyet zeminini kaybeder ve aslında kendi sonunu hazırlamış olur.
Yani adaletsizlik bir devleti sadece vatandaşlarının gözünde değil, ilahi düzende de düşman konumuna getiriyor ve bu da o devletin çöküşünü hızlandırıyor.
Aynen öyle.
Bu çok iddialı bir tez. Konuyu sadece bir terör liderinin affedilmesi gibi tek bir örnekten alıp çok daha geniş bir alana taşıyor.
Peki metin bu ilkeyi sadece cinayet suçlarıyla mı sınırlı tutuyor?
Hayır, hayır. Kesinlikle sınırlı tutmuyor, hatta buradan yola çıkarak günümüzün en büyük toplumsal sorunlarına uzanıyor. Yazar bu adalet anlayışını tüm katiller, mafya liderleri, uyuşturucu baronları, suç örgütleri hepsi için geçerli kılıyor. Ve hatta daha da ileri giderek bazı suçlar için affın hiçbir şekilde mümkün olamayacağını savunup idam cezası tartışmasını yeniden alevlendiriyor.
İdam cezası. Bu modern hukukta çok ama çok tartışmalı bir konu. Yazar bu argümanını yine Kur'an'a mı dayandırıyor?
Evet, burada da referansın Maide suresinin 33. ayeti. Bu ayette Allah ve Resulüne karşı savaşanların ve yeryüzünde bozgunculuk yani fesat çıkarmaya çalışanların cezasından bahsedilir.
Fesat.
Evet, ve cezalar çok ağırdır. Öldürülme, asılma, el ve ayakların çaprazlama kesilmesi veya sürgün edilme. Yazar, ayette geçen o yeryüzünde fesat çıkarma kavramını günümüze uyarlıyor. Ona göre günümüzdeki terör eylemleri, on binlerce genci zehirleyen uyuşturucu ticareti, çocuklara yönelik cinsel istismar ve cinayetler, bütün bunlar modern zamanların fesat eylemleridir.
Bütün bunlar Anlıyorum. Yani bu suçlar sadece bir kişiye, bir aileye karşı işlenmiş suçlar değil. Bunlar eylemin doğası gereği tüm toplumun düzenini, güvenliğini, ahlakını hedef alan topyekün bir bozgunculuk faaliyeti.
Tam olarak bu. Yazarın mantığı şu: bir kişi diğerini öldürdüğünde maktulün ailesi katili affedebilir, bu onların hakkı. Ama bir terörist on binlerce insanı öldürdüğünde veya bir uyuşturucu baronu yüz binlerce aileyi mahvettiğinde ortada affedebilecek tek bir mağdur yoktur.
Mağdur bütün bir toplum.
Mağdur bütün bir toplumdur, millettir. Bu yüzden bu suçların affı olamaz ve cezası toplumsal düzeni korumak adına en caydırıcı olanı yani idam olmalıdır, diyor yazar.
Yazarın Cengiz Han yasalarıyla Kur'an'daki ilkeleri birleştirmesi de dikkat çekici. Ama bir dinleyici şunu sorabilir. Bu iki hukuk sistemi birbirinden çok farklı değil mi? Yani biri ilahi vahye, diğeri göçebe toplumun töresine dayanıyor. Yazar bu ikisi arasında nasıl bir ortak zemin buluyor?
Çok yerinde bir soru. Yazar bu ikisi arasındaki ortak zemini devletin ve toplumun bekası ilkesinde buluyor. Her iki hukuk sisteminin de temel amacının toplumsal düzeni ne pahasına olursa olsun korumak olduğunu söylüyor.
Anladım.
Cengiz Han yasalarında da, Oğuz töresinde de, zinadan casusluğa, toplumun temel direklerini sarsan suçların cezasının istisnasız ölüm olduğunu hatırlatıyor. Yazarın tezi şu, Kur'an'ın fesat suçlarına öngördüğü ağır cezalar ile kadim Türk töresinin toplumsal düzeni bozanlara verdiği cezalar arasında bir ruh birliği var.
Hı hı.
Her ikisi de bireysel suç ile toplumsal suçu birbirinden ayırıyor ve toplumsal suça karşı devlete caydırıcı olma görevi yüklüyor.
Dolayısıyla bu anlayışın hem İslami hem de milli bir kökü olduğunu iddia ediyor.
Bir dakika. Burası gerçekten çok ilginç. Genelde bu tür argümanlar, yani Kur'an'dan ve Türk tarihinden referanslar, mevcut laik anayasal düzene bir eleştiri olarak sunulur.
Evet, genelde öyle olur.
Ama anladığım kadarıyla yazar tam tersini yapıyor. Yani İslami ve Türk tarihi köklerini modern cumhuriyetin temel ilkelerini desteklemek için kullanıyor. Bu çok sıra dışı bir yaklaşım. Bu köprüyü tam olarak nasıl kuruyor?
İşte bu metnin en şaşırtıcı ve belki de en çok tartışılacak kısmı. Yazar, laiklik ve demokrasi gibi kavramları bir Batı icadı veya bize dayatılmış sistemler olarak görmeyi reddediyor.
Öyle görmüyor.
Tam tersine, bu kavramların özünün bizim kendi tarihimizde ve inancımızda zaten var olduğunu savunuyor. Mesela 11. yüzyılda yazılmış Kutadgu Bilig'teki adalet, liyakat, halka hesap verme ilkelerini modern demokratik yönetimin temelleri olarak gösteriyor.
Vay canına.
Ya da Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği topraklardaki farklı inançlara gösterdiği hoşgörüyü ve onlara kendi hukuklarını uygulama izni vermesini modern laikliğin tarihsel bir örneği olarak sunuyor.
Yani laiklik, din ve devlet işlerinin ayrılmasıysa Fatih bunu zaten yapmıştı gibi bir argüman mı geliştiriyor?
Evet, argümanı tam olarak bu. Diyor ki biz bu kavramları Batı'dan ithal etmedik. Sadece isimlendirmesi onlardan geldi. Özü zaten bizim devlet geleneğimizde mevcuttu. Bu yüzden laiklik ve demokrasiyi dışlamanın kendi tarihimizi inkar etmek olacağını savunuyor. Bu oldukça radikal bir yorum.
Peki tüm bunların bugünkü anayasa tartışmaları için pratik anlamı ne? Yazar bu tarihi ve dini referanslarla anayasanın değiştirilmesini mi öneriyor? Mesela laiklik ilkesinin kaldırılması gerektiğini mi ima ediyor?
Hayır, işte en şaşırtıcı nokta da bu. Tam tersini söylüyor. Anayasanın ilk 4 maddesi gibi değiştirilemez temel ilkelere kesinlikle dokunulmaması gerektiğini kuvvetle vurguluyor. Yazarın önerisi bir rejim değişikliği değil.
Değil seni.
İçinde kalarak Türk milletinin ortak vicdanına yansıtan bir iradeyle sadece çok belirli suçlar için.
Bebek katilleri, teröristler gibi.
Aynen bebek katilleri, teröristler, vatana ihanet edenler, uyuşturucu baronları gibi suçlar için idam cezasının bir yasa değişikliğiyle geri getirilmesi.
Bu çok hassas bir denge. Yani diyor ki sistemin temelini, laik cumhuriyetini koruyalım ama bu sistemin içini milletin adalet anlayışıyla ve tarihi kökleriyle dolduralım.
Bu durumda anayasanın temel ilkeleriyle idam cezasının geri getirilmesi arasında bir çelişki görmüyor mu?
Yazar bu çelişkiyi görmediğini, hatta bunun bir çelişki değil bir bütünleşme olduğunu savunuyor. Ona göre bir devletin laik olması, adalet sisteminin milletin vicdanından ve tarihinden kopuk olması anlamına gelmez. Demokrasi, halkın iradesinin tecellisidir diyor ve eğer halkın ezici çoğunluğu, toplumun bekasını tehdit eden fesat suçları için en ağır cezanın uygulanmasını istiyorsa, demokratik ve laik bir cumhuriyetin bu sese kulak vermesi gerektiğini savunuyor.
Yani bunu bir geriye gidiş olarak değil,
Değil, adaletin ve demokrasinin gerçek anlamda işlemesi olarak görüyor. Bu anayasa hukukçularının uzun uzun tartışacağı bir tez şüphesiz ama yazarın kurduğu mantık örgüsü bu şekilde.
Vay canına, gerçekten de en başından sonuna kadar birbirine bağlı, katmanlı ve oldukça iddialı bir argüman zinciri. Özetlersek, tek bir cinayetten yola çıktık, af yetkisinin sadece mağdurun ailesinde olduğunu gördük, devletin bu sınırı aşmasının zulüm olduğunu ve bunun toplumsal çöküşe yol açtığını inceledik. Oradan terör gibi topluma karşı işlenen fesat suçlara geçtik ve yazarın bu suçlar için neden idam cezasını savunduğunu anladık. Bunu da hem Kur'an'a hem de eski Türk töresine dayandırdığını gördük ve en sonunda bütün bu argümanların nasıl olup da mevcut laik ve demokratik anayasal düzenle çelişmediğini, hatta yazarın gözünde onu tamamladığını gördük.
Kesinlikle. Metnin ana fikri, adaletin hiçbir siyasi pazarlığa, hiçbir stratejik çıkara veya konjünkürel ittifaka feda edilemeyecek kadar kutsal olduğu. Ve bu kutsallığın temelinde de her şeyden önce mağdurun hakkının geldiği düşüncesi yatıyor. Bu, günümüzdeki güç ve otorite anlayışını, devletin yetkilerinin sınırlarını temelden sorgulayan oldukça güçlü bir argüman. Yazarın bakış açısından adalet bir lütuf değil, devletin varlık sebebidir.
Ve bu derinlemesine analizden sonra sana üzerinde düşüneceğin bir soru bırakıyoruz. Yazar metnini "Ey Türk, özüne dön" çağrısıyla bitiriyor. Peki, günümüzün bu kadar karmaşık ve küreselleşmiş sorunlarına, terör, uyuşturucu, hukuk tartışmalarına çözüm ararken kadim metinlere, 1000 yıl önceki törelere veya dini ilkelere dönmek ne anlama geliyor? Geçmiş, gelecek için bize hazır bir yol haritası sunabilir mi? Yoksa sadece bugünün koşullarına göre yeniden yorumlanması, uyarlanması gereken ebedi ilkeler mi barındırır?